Tek sayılar ve çift sayılar testi ile beraberiz ve soru bir ile başlayalım. X bir tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi bir tek sayıdır diyor. X yerine bir yazalım tek sayı olduğu için ve A seçeneğinden başlayalım. bir üzeri bir olur. X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir üzeri bir olur. bir üzeri bir birdir. bir üzeri bir birdir. Topladığımız zaman iki olur ve bir çift sayı olur. B'ye bakalım. iki üzeri x. X gördüğümüz yere yine bir yazıyoruz. Çünkü x'e bir tek sayı demiştik ve bir sayısı tek sayıdır. dört üzeri bir oldu. iki üzeri bir iki, dört üzeri bir dört. Topladığımız zaman altı olur ve yine bir çift sayı elde edilmiş olur. C'ye bakalım. X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir üzeri beş artı bir üzeri altı. birin beşinci kuvveti yine birdir. birin altıncı kuvveti yine birdir. Topladığımız zaman iki olur ve yine bir çift sayı elde ederiz. D'ye bakalım. Bu yüzden A, B, C olmaz diyoruz. X gördüğümüz yere bir yazarsak bir üzeri bir artı bir üzeri iki artı bir üzeri üç. bir üzeri bir birdir. birin karesi birdir. bir üzeri üç yine biri üç defa yan yana çarparsak bir olur. Topladığımız zaman üç olur ve bir tek sayı olmuş olur ve cevabımız Denizli olur diyoruz. E seçeneğine bakalım. bir üzeri üç artı bir üzeri dört artı bir üzeri beş artı bir üzeri altı. bir üzeri üç yine bir tek sayı olacak. bir olacak. bir üzeri dört bir olacak. bir üzeri beş yine bir olacak. bir üzeri altı bir olacak. Topladığımız zaman dört oldu ve bir çift sayı eşit oldu. Bu yüzden cevabımız Denizli demiştik. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? A seçeneğinden başlayalım. beş üzeri sıfır artı altı üzeri üç. beş üzeri sıfır tüm sayıların sıfır hariç sıfırıncı kuvveti bir eşitti. bir yazdık. altının üçüncü kuvveti çift sayıların doğal sayı kuvvetleri yine çift olacağı için altı yerine iki yazalım. Çünkü iki de bir çift sayıdır ve topladığımız zaman üç olur. Bir tek sayıyı elde etmiş oluruz. B seçeneğine bakalım. üç üzeri dört artı beş üzeri dört artı altı üzeri dört. üç bir tek sayı eşittir. Yine doğal sayı kuvvetlerini aldığım zaman tek sayı olur. Tek sayı olduğu için yerine bir yazalım. Artı diyoruz. beş yine bir tek sayı. Tek sayıların pozitif kuvvetleri yine tek sayı olacak ve bu yüzden tek sayı yerine bir yazı yazalım. Çift sayıların pozitif kuvvetleri yine çift sayı olacak. Bu yüzden yerine iki yazabiliriz. Topladığımız zaman dört olur ve bir çift sayıya eşit olmuş olur. C'ye bakalım. iki üzeri yedi eksi üç üzeri dört. Çift sayıların pozitif kuvvetleri yine çift olacak. Bu yüzden bir çift sayı yazalım. iki yazalım. Eksi. Yine aynı şekilde tek sayıların pozitif kuvvetleri tek olacağı için üç üzeri dört yerine bir yazabiliriz ve çıkardığımız zaman bir olur ve tek sayıya eşit olmuş olur. D seçeneğine bakalım. altı üzeri dört eksi üç üzeri beş eksi iki üzeri dört. altı üzeri dört. altı bir çift sayı. Çift sayıyı kendisiyle ne kadar çarparsak çarpalım yine sonuç olarak bir çift sayı olacak ve bu çift sayımız bizim iki olsun. Eksi diyoruz. Tek sayıların pozitif kuvvetleri tek olacak. Bu yüzden tek sayı yerine bir yazabiliriz. Eksi iki üzeri dört, iki çift sayı olduğu için yan yana ne kadar çarparsak çarpalım yine bir çift sayı olacak ve yine bunun yerine biz iki yazabiliriz. iki eksi bir, bir, bir eksi iki, eksi bir olur ve eksi bir bir tek sayıdır. Son olarak E seçeneğine bakalım. dört üzeri beş artı üç üzeri beş artı altı üzeri beş. dört bir çift sayıdır. Çift sayıyı kendisiyle ne kadar çarparsak çarpalım yine bir çift sayı olacak ve bu, biz bu çift sayı yerine iki yazabiliriz. Artı üç bir tek sayıdır ve üçü kendisiyle beş defa çarptığımız zaman yine bir tek sayı olacak. Biz de bu tek sayı yerine ne yazıyoruz? bir yazıyoruz. altı bir çift sayıdır. altıyı ne kadar çarparsak çarpalım kendisiyle yine bir çift sayı olacak ve biz de bu çift sayı yerine iki yazıyoruz. Topladığımız zaman iki, üç, beş yapar ve beş sayısı da bir tek sayıya eşittir diyoruz. Bizden istenilen, istenilen çift sayı olmasıydı ve çift sayıyı sağlayan seçenek B seçeneği ve doğru cevabımız Bursa diyoruz. Soru üç. A bir tam sayı olmak üzere üç A eksi iki sayısı bir çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Önce A yerine bir yazarsak üç çarpı bir üç eksi ikiden bir tek sayı olur. Ama bize verdiği üç A eksi ikinin bir çift sayı oldu. Bu sefer A yerine iki yazarsak iki çarpı üç altı, altı eksi iki dört olacak ve bir çift sayıya eşit olmuş olacak. Demek ki biz A gördüğümüz yere iki sayısını yazmalıyız. Yine A seçeneğinden başlayalım. A eksi iki verilmiş. A gördüğümüz yere iki yazarsak iki eksi iki sıfır olur ve bir çift sayıya eşit olmuş olur. Bu yüzden A olmaz diyoruz. B'ye bakalım. Yine A gördüğümüz yere iki yazıyoruz. iki üzeri üç eksi dört. ikinin üçüncü kuvveti çift sayıdır. Çift sayıdan dört de bir çift sayıdır. Çift sayıdan çift sayı çıkarsa yine bir çift sayı elde etmiş oluruz. B seçeneği de olmaz diyoruz. C'ye bakalım. A artı iki parantez karesi var. A gördüğümüz yere iki yazdığımız zaman iki artı iki dört olur. dördün karesi yine bir çift sayı olacak. Bu yüzden C seçeneği de olmaz diyoruz. D'ye bakalım. A gördüğümüz yere yine iki yazıyoruz. ikinin küpü artı dört çarpı iki eksi birden ikinin küpü bir çift sayı olacak. Bu yüzden iki yazalım. dört çarpı iki bir çift sayıdır. Yerine iki yazalım. Eksi bir. iki artı iki dört. dört eksi bir üç. üç sayısı bir tek sayıdır ve cevabımız Denizli olur. E seçeneğine de bakalım. A küp ikinin küpü artı iki çarpı A gördüğümüz yere iki yazıyoruz. ikinin karesi artı A gördüğümüz yere ikiyi yazdık. ikinin küpü iki bir çift sayı olduğu için ikinin küpü de çift sayı olacak. Temsilen çift sayılar temsilen iki yazdık. Zaten burası çift sayı olacak. iki çarpı ikinin karesi. Bu yüzden yine iki yazabiliriz. Artı iki topladığımız zaman altı olur ve altı sayısı da bir çift sayı eşit olduğu için cevabımız Denizli diyoruz. Soru dört. A, B, C birer tam sayılar olmak üzere A bölü dört eşittir üç B C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır diye bize sorulmuş. Bize verilen ifade A bölü dört eşittir üç B C'ye. üç B C'nin altında görünmeyen bir vardır diyoruz ve bu şekilde bir eşitlik gördüğümüz zaman yapmamız gereken ilk iş içler dışlar çarpımı yapmak olacak. A çarpı bir A eşit olacak dört çarpı üç on iki tane B C'ye. Burada biz A eşittir on iki B C olduğu için ve on iki bir çift sayıya eşit olduğu için A kesinlikle bir çift sayıdır diyoruz. Ve çift sayılar temsilen A yerine iki diyelim. Ama biz B ve C hakkında yorum yapamayız. Ve seçeneklerden başlayalım. A seçeneğinde B bir olsa çarpı C bir olsa bir çarpı bir bir, A'ya iki demiştik. Toplarsa bir çarpı bir bir, bir artı iki üç olur. Tek sayı olur. Bu yüzden A seçeneği olmaz. B seçeneğine bakalım. A iki idi. A'nın iki olması demek A çarpı C'nin bir çift sayı olması demek ve A C burada iki olsun. B hakkında yorum yapamıyoruz. B bir olduğu zaman toplarsak üç olur ve bir tek sayı eşit olur. Bizden istediği çift sayıydı. Bu yüzden B seçeneği de olmaz diyoruz. A ile C seçeneği aynı olmuş. Bunu ilerleyen zamanda biz değiştiririz. Ama sonucu etkilemediği için şimdi kalsın bu aynı seçenek. D'ye bakalım. A çift sayıydı. Yani iki demiştik. C'nin bir önemi yoktu. C ister tek olsun ister çift olsun. A çarpı C kesinlikle çift sayı olacak ve çift sayıları temsilen biz iki yazalım. Artı iki B. B'nin önünde iki olması demek iki B'nin bir çift sayı olması demek. iki B de çift olduğu için iki yazarsak toplarsak dört olur ve bir çift sayıya eşit olmuş olur. Cevabımız Denizli olur. E seçeneğine bakalım. A kesinlikle bir çift sayı idi ve A'ya iki demiştik. B burada bir olsun. C de çünkü B ve C hakkında yorum yapamıyorduk. B tek sayı da olabilir, çift sayı da olabilir. C de çift sayı olduğu zaman iki olsun. Topladığımız zaman beş olur ve bir tek sayıya eşit olmuş olur ve E seçeneğinde bu şekilde elemiş olduk. Soru beş. X, Y, Z tam Sayılar olmak üzere x çarpı y artı z ifadesi tek sayı eşittir. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman tek sayıdır diye bize sorulmuş. Bize verilen x çarpı y artı z'nin bir tek sayı olduğu. Bu yüzden x kesinlikle bir tek sayıdır diyoruz ve tek sayıları temsilen bir yazalım. X bir olsun. Tek sayı ile tek sayıyı çarptığımız zaman tek sayı elde ederiz. Bu yüzden y artı z'nin de tek olması gerekir. Y artı z'nin tek olması için de y çift sayı olduğu zaman, örneğin iki olduğu zaman z bir tek sayı olmalı, yani bir olmalı. Ya da y tek sayı iken bir iken z bir çift sayı olmalı, yani iki olmalı. Şimdi bu bulduklarımızı ifadelerde yerine yazalım. Birinci ifadede z tek sayı olsun, bir olsun. X tek sayı idi, yine bir olur. Artı z tek olduğu zaman y çift sayı olacaktı. Y iki olsun. Topladığımız zaman üç olur. Ya da z bu sefer çift sayı olduğu zaman, örneğin iki olduğu zaman x bir tek tam sayı idi, birdi ve z çift sayı olduğu zaman y tek sayı idi. Topladığımız zaman üç olur. Her türlü birinci ifade tek sayıdır diyebiliriz. İkinci ifadeye bakalım. Y tek değerini aldığı zaman, bir değerini aldığı zaman z bir çift sayıydı, yani iki idi. Artı x de kesinlikle tek sayı idi, yani birdi. Topladığımız zaman birin karesi bir, bir artı birden iki yapar ve ikinci ifademiz bir çift sayıya eşit olur. Bu yüzden ikinci ifade olmaz diyoruz. Üçüncü ifadeye bakalım. X bir tek tam sayı idi. Bu yüzden bir değerini vermiştik. Y çift sayı olduğu zaman z tek sayı olacaktı. Yani bir olacaktı. Topladığımız zaman yine iki çıkar ve bir çift sayı olur. Bu yüzden üçüncü ifademizde olmaz diyoruz. Seçeneklere baktığımız zaman doğru cevabı veren seçenek A seçeneği diyoruz. Soru altı. A, B, C birer tam sayıdır. iki A artı B bölü iki eşittir üç C artı bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? Bize verilen ifadeyi yazalım. iki A artı B bölü iki eşittir üç C artı bir bölü görünmeyen bir var diyoruz ve biri ekliyoruz. Matematikte bu şekilde bir eşitlik çıktığı zaman yapmamız gereken ilk iş hangi konu olursa olsun içler dışlar çarpımı yapmak olacak. Çarptığımız zaman bir çarpı iki A iki A artı bir çarpı B B olacak. Eşittir. Aynı şekilde ikiyi dağıtalım. iki çarpı üç C altı C. iki çarpı bir iki. Baktığımız zaman altı C bir çift sayı. Çift sayıyı temsilen iki olsun. iki sayısı zaten bir çift sayı. Yine temsilen çift sayıları kendisi olsun. iki olsun. iki A sayısı bir çift sayı.
Bu yüzden yine iki olsun. iki artı B eşittir iki artı iki olsun. iki artı B eşittir dört. dört bir çift sayıdır. iki bir çift sayıdır. Biz çift sayı ile çift sayıyı topladığımız için sonuç yine bir çift sayı olacağı için B kesinlikle bir çift sayı olmalı ve biz çift sayı yerine B'ye iki diyelim. B eşittir iki olsun ve seçeneklerde yerine yazalım. Ama biz A hakkında ve C hakkında yorum yapamıyoruz. Tek sayı da olabilir, çift sayı da olabilir. Ama bizim kesinimiz var. Bu kesinimiz B'nin bir çift sayı olduğu. A seçeneğine baktığımız zaman B çift sayıdır. iki olsun. A hakkında yorum yapamıyorduk. bir olabilir. C de yine bir tek sayı olabilir. bir olabilir. Tek sayıları temsilen tek sayı yerine bir yazdık. iki eksi bir artı bir. Topladığımız zaman iki olur ve iki sayısı bir çift sayıdır. Bu yüzden A olmaz. B bir çift sayı idi ve B yerine iki yazmıştık. ikinin karesi dörttür. dört bir çift sayıdır. A ve C bu sefer çift sayı olabilir. iki çarpı iki olduğu zaman dört olur. dört eksi dört sıfırdır ve sıfır bir çift sayıdır. Bu yüzden B seçeneği de olmaz diyoruz. C'ye bakalım. B iki idi. ikinin karesi dört, çift sayı iki yazalım. Eksi. B iki idi. iki çarpı iki dört, yine e, dördü temsilen çift sayıyı temsilen iki yazalım. Artı iki. iki eksi iki sıfır artı iki iki olacak ve bir çift sayı eşit olacak. Tek sayı olmayacak. C seçeneğini de elemiş olduk. D seçeneğine bakalım. B kare yani ikinin karesi dört, iki bir çift sayı olduğu için iki yazdık. A hakkında yorum yapamıyoruz. A gördüğümüz yere bir yazarsak üç çarpı bir üç olur. Ve temsilen üç A'nın yerine tek sayı olduğu için bir yazalım. Yine B yerine bir yazarsak bir çarpı beş beştir. Yine beş tek sayıdır ve tek sayıyı temsilen biz bir yazdığımız zaman topladığımız zaman iki artı bir üç, üç artı bir dört çıkar ve bir çift sayı çıkar ve Denizli'de olmaz diyoruz. E'ye bakalım. E seçeneğini alta yazalım. B kare eksi iki A artı dört B eksi bir. B çift sayıydı. ikinin karesi dört. dört bir çift sayıdır. dört, dördü yani çift sayı temsilen iki yazdık. iki A önünde iki olduğu için zaten çift sayıdır. Temsilen iki yazdık. B'nin önünde dört var. dört bir çift sayıdır. Bu yüzden kesinlikle dört B çifttir diyoruz ve iki yazdık. Eksi bir. iki eksi iki sıfır artı iki iki, iki eksi bir bir olur ve tek sayı olur ve cevabımız doğru seçeneğimiz Edirne olur diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.